Alarmlar çaldı, ihbar verildi.
Yönünde motor yangını meydana gelmiş olup uçağın yangından
Ankara Esenboğa Havalimanı'nda filmleri aratmayan görüntüler ortaya çıktı. Havalimanında uçak kazası tatbikatı yapıldı. Tatbikatta senaryo gereği iniş sırasında pist başına düşen bir uçağın motorlarında çıkan yangına müdahale edildi. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi ile Ankara Üniversitesi öğrencilerinin gönüllü olarak yaralı rolünde yer aldığı tatbikatta itfaiye ekipleri yangını söndürdü. K dokuz köpekleri çevreye savrulan yaralıları buldu. Yaralılar ambulansa taşındı. Jandarma helikopteri de kurtarma faaliyetlerine destek verdi. Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü, Esenboğa Havalimanı Baş Müdürlüğü koordinasyonunda gerçekleştirilen tatbikatta bir arama kurtarma helikopteri, elli araç, üç yüz personel, toplu zayiat alanında uzman yedi değerlendirme ekibi yer aldı. Tatbikatta kullanılan uçak maketi yüzde seksen oranında geri dönüşüm malzemeleri kullanılarak yapıldı. Gövde kısmı eski bir L P G tankından, burun, kuyruk ve kanatlarındaki profillerse hurda malzemeden inşa edildi.
Operasyonu başlamış olup arkadaşlarımız içeri girip içeride.